Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SVT oynuyoruz. Şu an evet aklıma adı gelmedi çok. Ama ben zaten ekrana koyacağım. Şimdi arkadaşlar SVT'yi ben size biraz anlatayım. Bilmeyenleriniz tabii ki de vardır. Şimdi bir nişancı olabiliyorsunuz, bir de hırsız olabiliyorsunuz. Tabii bunları herhalde değiştirebiliyorsunuz. İlk önce ben size nişancı olmayı göstereyim. Gördüğünüz üzere şöyle bir tane evdeyiz. Buradan hırsızları avlayacağız. Bakın 4 tane hırsız var. Hepsini öldüreceğime inanıyorum. Liman haritasıymış. Şimdi şuradan böyle yaklaştırabiliyorsunuz. Bakın şurada zaten gösteriyor. Bir tane vurdum. Öldü. Buna vurdum şunu şeyini kırmak için. Yine dönüştü ya. Bu da öldü. Biraz çok küçültelim. Aha. Sen. Ha bak yine. Ah öldü sonunda. Şurada biri vardı, o nereye gitti? Aha. Çabuk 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 değişti lan şarjörü. Oh öldürdüm bunu da. Tamam, hepsini öldürdüm. Bakın hepsi böyle gidiyorlar hapishaneye. Şimdi her maç sonunda böyle kutular alıyorsunuz. Bunları da böyle açabiliyorsunuz. İsterseniz böyle bir altın vererek hemen açabiliyorsunuz. İsterseniz süresini beklemeniz lazım. Şimdi de hırsız olmayı göstereyim ben size. Mesela şurada paranız var ya. Bunlardan bazılarını böyle özellikleri açabiliyorsunuz. Çantanızı değiştirebiliyorsunuz. Skinler var yine bu oyunda da. İşte böyle. Şimdi hemen o zaman hırsız oyuna da bir geçelim. Evet. Rick Boy, Victor 003, bir de Moin benim takım arkadaşlarım. Kilise haritası. Bu ilk harita. Şimdicik biz şöyle bir gidelim. Bakın eğer böyle isterseniz şöyle yukarı doğru böyle sürüklerseniz böyle şey yapıyor. Takla atıyor. Eğer böyle basılı tutarsanız bakın böyle çıkıyor ve alay ediyor. Şu oklara tıklayarak gidiyorsunuz. Şöyle bir tane zıplayalım. Bu arada sağ üstte staminanız, canınız var. Staminanız bitebiliyor. Mesela böyle gittiğinde böyle yavaş yavaş gidiyor ama şöyle yaptığım zaman bakın birden gitmeye başlıyor. Hemen şöyle dibime geçeyim. Şimdi şu arabanın oraya geçip hemen sonra şeye geçeceğiz. Fake atalım. Çabuk. Heh. Staminam da olsun, hemen ondan sonra oraya gideceğim. Koşuyorum. Zıpla bir tane. Bir tane daha zıpla. Hop tamamdır. Böyle kolay şekilde hırsız da olabiliyorsunuz. Dördümüze kaçtık. Galiba hırsız olmanın gelirleri daha fazla. Dur bir dakika. 4000 lira verdi herhalde. Çünkü benim 1000 liram vardı. Bir nişancıya bakalım acaba kaç lira veriyor diye. Bu arada tüfeklerinizi de değiştirebiliyorsunuz. Bakalım hemen diğer tüfekleri. Bunun hasarı 70'miş. Bunun hasarı 80 falan. Böyle bayağı değişiklikler var. İsterseniz videoyu izleyip de daha düşük fiyata alabiliyormuşsunuz. Evet yine buradayız. Burası bizim evimiz herhalde.
Adamlar geldiler. Ha şöyle şey yapalım. Bu arada biraz daha kolay çünkü her yer açık. Aa, kafadan vurdum bak direkt gitti. Ama ben vuracağım. Sen kiminle alay ediyorsun lan? Aa, bu da gitti. Dur dur, para göz, para göz, dur orada. Ah dur. Sen öleceksin ki. Sen benim bu arada niye enerjim yoruldu acaba? Öl. Ah, kafasına vurdum bunu da. Hepsi öldü. Bakalım acaba şimdi kaç lira alacağız? Hadi şimdi yürüyün lan hırsız hırsızlar sizi. Bakalım 1000 lira almışız ya. 1100 lira almışız. Hırsızlık çok daha fazla gelir elde ettiriyor galiba. Şimdi şunun kilidini açsak mı acaba diye düşünmüyor değilim. Ya da başka şeyler mi açsak diye de düşünmüyor değilim. Çok düşünüyorum evet. Tamam, onu aldım. Yükseltmeyeceğim. Şimdi şöyle maçımıza geçelim. Bak çantamı nasıl atıyorlar ya. Aa, bomba falan da mı oluyor lan hırsızların sırtında? Bu arada bunu arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Tabi klanını açmanız lazım. Klanı açmak için de kaç seviye istediğini bilmiyorum. Şimdilik şu uzun koşu yapalım ya biraz. Biraz şöyle uzun koşu yapalım. Bu arada nişancı galiba saf. Daha hiç kimseye vurmadı. Şöyle bir tane zıplayayım yerine olur olmaz. Staminamız dolsun. Şöyle şuraya gideceğim. O bana vuruyor. Uzun koşu yapalım biz şimdi. Bana bakıyor galiba. Şöyle, hah, tamamdır. İşte hemen şuraya gidelim. Hop, bir zıpladım. Hop, bir daha zıplayamadım. Aynen, bakın bana sıkıyor. Hop. Bu arada dur, dur. Patlayıcı bomba falan atabiliyorsunuz mermilerle. Patlayıcı mermi. Tamamdır, biz kaçtık kardeş. Bu arada eğer diğer hırsızlardan önce gelirseniz kameralar var. Kameralardan diğer hırsızları izleyebiliyorsunuz. Ve ölürsünüz. Biz yine dörtlü kaçtık ya. Biz hep kaçıyoruz. O 4000 lira veriyor bununla. Eğer para kasacaksanız hırsız olun. <laughs> Öyle yani hırsızlık çok daha fazla para veriyor. Bu arada şurada balta var. O balta gibi. Bu arada bende şu maske vardı. Ben bu oyunu önceden oynuyordum da nedense hesabıma geçemedim. Evet, zaten bu oyunu zaten oynamaya çok fazla düşünmüyorum. Eğer siz isterseniz oynarım. Tamamdır. Şimdi şöyle geçelim hemen. Bakın eğer şu nişancı hani şöyle parlıyor ya. Eğer o çok fazla parlıyorsa size doğru, size bakıyor demektir. Bak mesela bana sıkıyor, gördünüz mü? Ben şöyle bir tane zıplayacağım. Ah. Böyle sağa sola çevirerek bakabiliyorsunuz bu arada. Ben şuraya geçeceğim ya. Aşağı atacaktım da vazgeçtim. Şu an bak bana bakıyor. Bana bakma da bir ilk geçimde bir şey göstereceğim ya. Allah Allah ya. Ama bana taktı ha bu kafayı. Allah. Var zıplamasak eğer orada ölmüştük ha. Eğer tabii kafadan vursaydı ölmüştük de.
Oha, adamın şeyine bak. Ben koştum çünkü size göstermem lazım. Çabuk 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 herkes. Lan dur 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 dur. Neyse, kaçtık bir şekilde. Eğer o adam, son adam biraz daha oyalansaydı size gösterecektim o kamera olaylarını da. Ha lan, kutu diyor. Bütün slotlarında olduğu için kutu alamazsın diyor. Ha, anladım. Şimdi klan şu olması lazım. Evet. Klan ne zaman açıyor? 6. seviyede. Biz kaçıncı seviyedeyiz peki? Biz 3. seviyemişiz. Yani bunu bir o kadar da kasmamız lazım. Bu sefer şehir merkezindeyiz. Şimdi nişancı nerede? Şurada bir yerde, aynen bakın. Şu an o bize bakmıyor çünkü ben biraz ha, bak, bakıyor bakıyor bakıyor. Heh. Hem şimdi şöyle geçelim. Lan kutuyu ne kırdın, kutuyu ne kırdın ya. Bak şu an bize bakmıyor, hemen bence koşalım. Koş koş zıpla. Aa, lan dur. Bu arada bir geçmiş bile lan galiba. İki kişi mi geçti? Ne ara geçtiniz oğlum ya? Üçü de mi geçti? Ha yok, geçmemişler lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Adam şarjör değiştiriyor galiba. Yok, hepsi geçmiş. Evet, geçtik, şimdi böyle seviniyorlar. Ye nasıl kazandık falan gibisinden. Şimdi böyle çaylak kutuları varmış. Çaylak kutusunu hemen bir tane açalım. Hayır, bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak? Herhalde şu koca kafa cephanesi garsonların dediği şey. Adamları vurduğumuz zaman kafaları büyüyor. Şimdi kara borsalar açılmış. Hemen buna da bakalım bir. Oo bak, bu güzelmiş. Yuvarlama falan bayağı şey veriyor. Bir altın daha olsa var ya, alacaktım onu. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi bir altınımız daha olsa o şeyi de alırdık, maskeyi de alırdık da. O altınımız olmadığı için alamıyoruz. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.